Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft versus ay, Minecraft T V versus Minecraft videosunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve bugün madene ineceğiz. O kadar elmasımız var ama biraz aksiyon eğlence olsun. Maden açacağız. Ve oradan da madene gireceğiz. Zombi sesleri geliyor. Ne oluyor? Maden mi var acaba buralarda? Arkadaşlar sesler gelmeye başladı. İskelet sesi falan da geliyor. Ne oluyor? Evet şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Madene giriyoruz. Hemen madene gireceğiz. Maden kazacağım bir yerden. Şuradan maden kazabiliriz. Şimdi evden bir tane kürek almam gerekiyor. Benim küreğim yok. Kürek alayım biraz, bir tane, bir iki tane alayım. Çünkü bayağı bir toprak kırabiliriz. Toprağın derinliği de var yani arkadaşlar. Derinliği var, incesi var. Yani bir tane beyaz kürek aldık. Beyaz kürek yani demirden yapılan. Elmas kürekle uğraşmayacağım. Hiç elmaslarımı harcamak istemiyorum artık. Bayağı az elmasım kaldı. Bayağı bir az blok kaldı elmaslarımdan. Yani bir beş on beş altı tane bloğum kalmış olabilir. Şöyle bayağı bir kazacağım. Yanıma yemek de alayım ya. Yemeğim yok arkadaşlarım. Arkadaşlar normalde ben hiç madene inmezdim. Yani Minecraft oynadığımdan beri hiç madene inmezdim. Yani tek başıma hiç iz ya yapmazdım yani öyle bir şey. Ama bugün sizin için ineceğim. Sizin için ineceğim bugün. Evime çok evime dekorasyon ekledim. Nasıl olmuş arkadaşlarım? Şöyle şuraya biraz nokta, şuraya biraz nokta. Heh. Evet arkadaşlar ben gelene kadar bari evde ısınsın, sobayı yakayım. Evet şurayı da açayım da yanabilsin.
Evet, harika. Ben bu sobayı çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bir saniyelik hemen geliyorum. Evet arkadaşlarım, devam edebiliriz. Şimdi ne yapacaktım ben, ne alacaktım ya? Arkadaşlar niye çabuk unutuyorum ben her şeyi? Ha, yemek alacaktım. Hmm, ekmek almayacağım, kurabiye almayacağım, turta alacağım. kırk tane turta bence yeterli olur yani arkadaşlar. Niye yeterli olmasın ki? Yani sürekli acıkacağım değil yani <laughs> herhalde. Şimdi şunları da bir ekmeğe çevireyim. Bu oyunda haksızlık var arkadaşlar ya. Bu oyunda haksızlık var. Yani biz o kadar buğday yapıyoruz. üç tane buğday yaptığımız zaman üç tane ekmek vermesi gerekirken bir tane ekmek veriyor ya. Her neyse. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de maden ineceğiz. Ben şurayı bir kazıyım arkadaşlar. İki dakika. Ya ben yine unuttum. Meşale alacaktım ya. Üf. Ben niye böyle <laughs> oluyor bende ya? Ay. Bak bak. Ya kaçmayın be. Tavukları pişirmişim. Hacı'yı da çarşıya göndermişim. Birinizin annesi kaçtı bu arada, haberiniz olsun. O da şurada hemen. Tabii canım oradadır kesin kesin. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Meşale alacağız. Bunu unutmadım en azından eve geçene kadar. Huh. Şimdi envanter doldu. Ben bu bütün envanteri boşaltacağım. Evet, şimdi bütün envanteri boşaltalım arkadaşlar. Çakmağı da bırakacağım. Çakmağa hiç gerek yok. Şu yedi tane demirimiz var. Onları da bırakalım. Sonuçta elmas eşyalarımı getireceğim. Çapa hiç gerek yok. Kılıç gerekli. Halı gereksiz. Meşale gereksiz. Yani altmış dört tane odun yanımızda olsun. Gerekli olabilir.
Kürek yanımızda olsun. Ee, bir tane daha kürek yapacağım. Ee, şimdi şuradan iki tane şunu. Evet, elmas kürek bir tane daha yaptık. Şimdi şimdi enişli golden apple ve golden apple var. Onun arkası tohuma hiç gerek yok. Madene maden tohum mu ekeceğiz arkadaşlar ya? Hmm, sandık iyice doldu. Şurada boş yerler var. Onları koyayım. Durun, şunları koyayım. Hı. Şurada bazı boş yerler var. Oraya koyabiliriz. Şundan sadece altmış dört tane olsa yeterli. Kapı gereksiz bir şey yani. Kapıyı niye alayım yani? <coughs> Ay. Şimdi şunları da şey yaptığımda gereksiz bütün eşyaları şey yapacağım. Ben niye oraya kırdım ya? Zaten bende kömür varmış arkadaşlar. Ben fark etmedim. <laughs> Şimdi ben şuradan halı alayım iki tane. Halım bozuldu çünkü. Baksanıza, siyah beyaz yapmamın sebebi Beşiktaşlı olmam arkadaşlar. Sizler hangi takımsınız? Aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de ne yapacaktık? Ha, bütün envanteri gereksiz eşyaları daha çok yerleştirecektik. Hmm. Şunları koyalım. Yani şuna gerek yok. Büyülüsü var. Şunlara hiç hiç gerek yok. Baltayı ne yapayım ben? Ee, şu tamam ya. Bir envanter düzeni yapacağım. Şuraya şunu, şuraya şunu, şuraya şunu. Ondan sonra yok, şuraya şuraya şunu. Ondan sonra şuraya şunu, şuraya şunu. Sonra şuraya şunu, şuraya da şunu. Evet. Hatta şunu şöyle kalsın. Evet. Meydan oluyor arkadaşlar. Ee, şimdi sabah gidelim. Şimdi uyumayacağım. Aa, ben size ne demiştim? Gece olunca canavarlarla savaşacağım demiştim önceki bölümde ama savaşamamıştık. Evet, savaşamamıştık. Ama şimdi savaşacağız işte. Şimdi savaşacağız. Sizce demir mi giysem elmas mı? Tabii ki de elmas. Hihi.
Şimdi hangisi daha güçlü? Sharpness, Hunchback, Hunchback. Um, Sharpness alacağım bu sefer. İkisini de alayım. Şuradan şunu. Power. Şu nasılmış? Armback. Vuruş daha iyi. İkisini de almak <laughs> zorunda kalıyorum. Her şeyi bir bırakalım. Bir saniye her şeyi bırakayım. Çünkü her şeyde iki tane almak zorunda kalıyorum. Şunları alacağım. Şunu alacağım. Tamam mı? Şimdi hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben önceki zırhlarımı bir bırakmak istiyorum. Şu sandığa önceki zırhlarımı bırakayım. Çıkartayım hatta önceki zırhlarımı. Bunlar kötü. Bunlar güzel değil. <laughs> Zırh beğenmiyorum artık. Şunları da bırakayım. Çünkü savaşmaya gidiyoruz arkadaşlarım. Savaşmaya. Aman aman aman. Sabah olmadan savaşa gitmek gerekiyor değil mi? Şimdi, şimdi. Ee, şu iki yatağımızı koyalım. Ve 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 işte o an geldi. Güzel bir envanter düzeni alıyoruz. Şuraya şu, şuraya şu, şuraya şu. Şuraya şu. Arkadaş şuraya. Şu gelsin. Evet, hazırsanız çıkıyorum. Durun ya, çıkmadan önce ben bir gece görüşü alayım. Gece görüşü alayım ki iki paket. Hız iksiri de alayım arkadaşlar, beni yakalayamasınlar. Bir tane bundan, bir tane bundan. İki tane daha cam şişeye ihtiyacım var. Camım var mı acaba? Neyse bir şey olmaz, kalsın. Şimdi bunu içiyoruz. Bu kalsın. Ya bunu içtim ya. Yine bundan bir tane daha alacağım. Şunu da içeyim. Sonra bir tane daha alayım. Şimdi artık çok hızlıyım. Beni kimse tutamaz. Evet, canavar yok mu? Canavarlar kapalı mı? Bir saniye arkadaşlar. Ben bir bakayım. Allah.
Bir saniye. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şuraya basmam <laughs> gerekiyormuş. Zor mod. En zor modu açtım. Ama bakın en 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 zor mod. Şu yakınlaştırıyordu biraz. Şimdi karşıma birdenbire <laughs> çıkmasınlar arkadaşlar. İskelet var. Onu uzaktan öldürürüm. Arkadaşlar kalk, kalkanım mı olsaydı acaba? Ama şimdi benim oynadığım Minecraft'ta da kalkan yok. Aa, örümcek. Böcük. Merhaba. Hiç güçlü değilmiş bu arkadaş. Karn Knoç Bank daha iyiydi bunun. Arkadaşlar bu şimdi zor mod diyor ya. Bence bu hiç zor mod değil. Yani bu kolay mod olması gerekir. Bence bu kolay mod almış kendi. Ama en zor mod en sondakiydi. Eminim. Pardon, emin değilim. Minecraft T V. <laughs> Şunu şunun yerini değiştirelim. Evet arkadaşlar. Bir, iki, üç tane yaptı. Şimdi, şimdi, ondik, mindik, şimdik, mindik. Ne diyorum ben arkadaşlar ya. Şuradan birazcık ençli golden apple yiyeyim de. Baksanıza şu özelliklerime. Bir sürü özelliğim oldu. Aa, gece görüşüm bitti. Gece görüşüm mü bitti benim? Yok, bitmemiş. Bitti zannettim bir an. Şimdi ya niye hiç canavar yok ya? Merhaba Creeper. Seni öldürebilir miyim? Bismillah. Arkamdan bir anda geldi, ödüm koptu. Evet arkadaşlar, şimdi şurada da bir iskeletor var. Senin gibi iskeletor. Arkadaşlar iki kişi aynı anda saldırıyor, ne oluyor? Sen beni yakalamak için kırk fırın ekmek yemen gerekiyor. Çünkü ben çok hızlıyım. Hadi vur, hadi vur. Vuramaz ki, vuramaz ki. Vuramaz ki. Zombi bana vuramaz ki. Zombi bana vuramaz ki. Ha, vurdu. Zombi bana vuramaz ki. Ah!
İskeletor bana vuramaz ki. İskeletor bana vuramaz ki. Nerede zombi? Hı. Gel lan buraya. Şurada bir canavar var. Aa! Koyunmuş. İskeletor zannettim. Ha, creeper. Creeper var burada da. Patlama. Ya patlama dedi ki kim bir ya. Aa, burası neresi öyle? Garip bir yer. Evet, neyse. Şimdi kindik, humdik, mindik. Benim Ashley Golden Apple yemem gerekiyor. Allah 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 Allah, zombi geliyor. Zombi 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 zombi. Keşke Creeper olsa. Arkadaşlar, bu bölüm madene ineceğiz. Şimdi madene inmeye başlıyorum. Hazırsınız. Kürekleri evde bırakmışım. Küreği alıp hemen geliyorum. Ay. Arkadaşlar talihsiz bir olay yaşandı. Mantı ineğim kaçıyor. Bir sürü ineğim öldü. İçeride creeper varmış. Ben eve geçerken creeper patladı. Şimdi orayı düzeltmem gerekiyor. Saman balyası alayım da inek kaçmasın bari. Şimdi arkadaşlar orayı yapmam gerekiyor. Arkadaşlar ben orayı yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü daha da şey yapamayacağız. Yani bayağı uzun bir video oldu. yirmi dakikalık oldu. Neredeyse. Ama şimdi benim çitlerim gitti ya. Üf. İnek kaçma inek. İnek gel buraya inek. Hain creeperlar ya. Ya tamam, beni öldürmeye çalışıyorsunuz da. Benim ineklerimden, yemek kaynağımdan ne istiyorsunuz abi ya? Onlar benim yemek kaynağımdı. Şimdi burayı iki saat şey yapmakla uğraşacağım. İnek kaçtı. Ben uğraşırken burada inek kaçtı. Olmaz ki böyle. İnek nerede?
Şimdi benim iki saat neyi aramam lazım? Ben oradaymış. Gel buraya. Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Gel buraya çabuk. Gel. Kırayım şurayı da geç. Geç. Hadi. Hadi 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 oylamak yok hadi. Şimdi şuraları kırayım. Şimdi sonra da şunu bıraktığım anda kapatayım. Evet harika oldu ama ben de burada kaldım. Ne olacak şimdi? Aa, kaçmaya çalışıyorsun değil mi? Hain. Ben senden yemek alacağım be. Evet arkadaşlar şu anda on dokuz dakika yirmi beş saniye oldu. Bu bölümde inemedik maalesef madene. Evet arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Bir de beğendiyseniz abone ol tuşuna basıp en üstteki tümü yazan işarete basın. Ve benim çektiğim videolardan daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Daha videolar atacağım arkadaşlar. Oyun T V'den atacağım. Yani bütün kanallardan, bütün kanalımdan atacağım. Yarın söz veriyorum. Sabah Oyun T V, akşam da Minecraft T V'den atabilirim. Yok ya da sabah da sabah da orada, sabah da akşam da şey yaparım. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.